Marinette, peki bak bu elbise nasıl? Aa. Tamam. Aa, bak bu elbise sana acayip yakışıyor. Buna ne dersin? İyi ama Ümit, ben buradaki elbiselerin hepsini giydim. Herkes gördü. Benim başka bir elbise almam lazım. Yeni elbise mi? Uf, bu pahalılıkla nasıl alacaksın ki? Marinette, var mı paran? Sen bebek bakıyordun bir ara, ne oldu o iş? Bu aralar kimse bebeğine baktırmak istemedi. Tamam, motorunla kargoya çık. Ümit, motorum da bozuk. Bakayım. Oo. Bunu yaptırmak için de sana para lazım. Vazgeçtim Ümit. Gitmiyorum. Bütün gece ben film izleyeceğim. Şu bana getirdiğim portakalları soyup soyup yerim artık. Portakalları Marinette. Hadi bakalım, ben portakalları aldım. Ayşe'ye gidiyoruz. Yürü. Ne? İşte geldik. Neden geldik ki buraya? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Marinette, güven bana. Merhaba Ayşe.
Merhaba Ümit, hoş geldiniz. Bu ne böyle?
Bildiğim kadarıyla senin çok güzel reçel tariflerin var.
Evet.
Al bakalım.
Aa, portakal. Niye bana bu portakalları getirdiniz?
Çünkü bizim paraya ihtiyacımız var. Bu portakalları bizden satın alsan, istediğin gibi reçel yapsan olur mu?
Olur olur. Zaten portakal reçeli yapacaktım. İyi oldu getirdiğiniz. Ben hemen bunları kaynatıp bir güzel reçel yaparım. Size de ücretini vereyim portakalların.
Gördün mü Marinette? Bak.
Alın bakalım.
Hı.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ama Ümit, bu kadar para yeni elbiseye yetmeyecek.
Merak etme Marinette, üstünü ben tamamlarım. Hadi gidelim. <laughs> Sana kolay gelsin.
Teşekkürler. Görüşürüz Marinette.
Çok teşekkür ederiz.
Ben şimdi hemen bu portakalları güzelce kaynatayım. Şimdi biraz bal dökelim. Ben reçellerimde şeker kullanmıyorum. Bal daha sağlıklı. Kaynatmadan önce blenderla güzelce ezmem gerek. İyice suyunu çekip kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. İşte kaynadı. Bunun şimdi soğuması gerek. O sırada kavanozlarımı hazırlayayım.
Yeterince soğuduktan sonra kavanozlara koyuyorum. Ağzını da güzelce kapatalım. Hava almasın. İşte reçel kavanozlarım hazır. Hepsi çok güzel, çok lezzetli. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hazır mısın Marinette? Ay, nasıl oldu? Çok güzel oldu. Oo, bir daha dön bakayım. Oo, bu elbise sana gerçekten çok yakıştı Marinette. E hadi geç kalma, git bakalım partiye. Hoşçakalın.